Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzu göbeği aramaya geldik. Ee, bizim bu tarafta bu mevsimde oluyor. Bazıları çamlara gidiyor. Biz e, dere yatağına geldik. Kavakların arasında çimli, otlu, nemli yerlerde oluyor. Şu an bakalım, denk gelince e, açacağım size. Devam ettireceğim videoyu. Burada bir tane buldum ama e, kırılmış herhalde. Biri üstüne basmış. Bir bakalım. Aynen, biraz zamanı geçmiş gibi. Neyse bakalım. Alacağım yine de. Evet arkadaşlar, bu sefer bir tane daha buldum. Herhalde biz biraz geç kalmışız bunu aramakta. Şuna bakın ne kadar da güzel. Burası bereketli bir yer çıktı. İnşallah devamında bulurum. Evet arkadaşlar, poşetsiz çıktım. Bugün hiç e, mantar arama niyetim yoktu. Amcam mantar arıyormuş. Onun yanına geldim. Mantarları da göstereyim. Oo amca, bayağı bulmuşsun ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Neyse, bir dahaki yağmurda en kısa sürede tekrar gideceğim. Sizinle paylaşırım arkadaşlar.